Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yekli yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Ahmet Navruz'dan ve güzel oyuncu Alina Boz'dan güzel görüntüler sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Kimdir işbəndən bu qədər olsun. Sizləri video ilə baş başa buraxıram. Sağlıqla qalın, kanalımı izləmələ, qalın, mutlu qalın.